Bugün de güzel Diyarbakır'ımızda önemli ve özel ve güzel bir hizmeti gerçekleştirmenin ben de sizlerle beraber mutluluğunu yaşıyorum. Öncelikle şunu ifade edeyim ki Diyarbakır ilimiz gerçekten her alanda, her sektörde çok önemli bir potansiyele sahip. Bize düşen bu potansiyelleri en hızlı şekilde harekete geçirmek. Biz de 17.600 manda sayısıyla Türkiye'de ikinci büyük manda varlığına sahip iliz. Peki bunu ne yapmamız lazım? Şimdi bu manda sayımızla, bu mandadan elde ettiğimiz sütle mutlaka ekonomik bir değer oluşturmamız, bir katma değer meydana getirmemiz lazım. Bu nasıl olacak? Bunu önemli ürünlere dönüştürebilirsek bu sütü, o zaman hem ilimizin tanıtımı, hem bununla iştigal eden üreticimizin, çiftçimizin daha fazla para kazanmasını, hem de bu anlamda uluslararası pazarda tanınmamızı sağlamış olacağız. 48 hanım kardeşimiz bu proje içerisinde yer almış ve mozzarella peynirini üretmeyi öğrenmiş. İnşallah bundan sonra üretecekler. Bununla da kalmıyoruz. Bunu markalaştırmamız lazım. Bunu bir Diyarbakır markası haline getirmek lazım. Bunun sürekliliğini sağlamak da çok önemli. Bu anlamda da inşallah bir kooperatif, bir kadın kooperatifi de bu anlamda kuracağız. Çalışmaları başladı. İnşallah onu da gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi müdür bey dedi ki kurra ile 22 kardeşimize burada malzeme vereceğiz. Toplam 48 mi? Şimdi böyle deyince dedim bir müjde de madem öyle ben vereyim. Hem bu ilin valisi olarak hem de belediye başkan vekili olarak kura çekmeyelim müdür bey. Geri kalanlara da biz verelim. Tamam. Evet. Kuraya gerek yok.
Geri kalan tüm hanım kardeşlerimize de kalan malzeme eksiğini de biz tamamlıyoruz. 22 değil 48'in tamamına bu malzemeden vermiş olalım. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Biz bakanlık olarak çok uzun zamandan bu yana kırsalda kadınlar üzerine yoğun çalışmalar yürütüyoruz. Kadınlara fırsatlar ve imkanlar verildiği zaman yapamayacakları hiçbir şey yok. Kadınları eğer güçlendirdiğimiz zaman tarımın güçlendirileceğini, kırsalın güçlendirileceğini biliyoruz ve bu yönde ilerliyoruz. Bugün bakanlığımız bünyesinde 137 tane kadın kooperatifimiz mevcut. Bu kooperatifler bakanlığımızın desteklerinden kadın oldukları zaman zaten pozitif ayrımcılık aldıkları gibi bir de kooperatif kurdukları zaman ikinci bir ayrıcalıkla karşılaşıyorlar. Biz artık tedarik zincirlerinin bulunduğu yerlerde sizin ürünlerinizi görmek istiyoruz. Sizin yurt dışında ürününüzün isminin görülmesi bizi mutlu edecektir.
Kurak Alanlarda Tarımsal Araştırma Merkezi, ortak çeşit geliştirme programları yürütür. Mikrobiyoloji, toprak analiz,
Sevgili kadınlarımız, lütfen bu işe önem verin. İnanın şu anda biz bakanlık olarak siz iyi bir şekilde üretimi yaptığınız zaman, markalaşıp standardınızı oluşturduğunuz zaman biz sizin tedarik zincirleriyle buluşturacağız. Ve böylelikle bu alanda varlığınızı göstereceksiniz. İnşallah artık marketlerde Diyarbakır'ın bu güzel peynirini de görme fırsatını buluruz. Hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Bugüne kadar 357 tane proje yapmış. Bunun 302 tanesini gerçekleştirmiş, 55 tanesi devam etmektedir. Temel amacımız kırsalda yaşayan insanlarımızın refah düzeyini yükseltecek çalışmalar yapmak. O çalışmalardan bir tanesi de bugün bulunduğumuz açılışını ve yapacağımız, ekipman dağıtımı yapacağımız bu proje.
Evet, baktım. Şurada tattım. Çok lezzetli, çok güzel. Tavsiye ediyorum herkese. Evet, siz de öğrendiniz. Evet, genç hanımefendi. Tamam arkadaşlar. Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum.